E şimdi siz meşrulaştıracaksınız. Bir de e, şeyin üzerine oturmuşsunuz. Yani e, Hazreti Ali'nin e, öldürülmesinden sonra e, dayatmayla, hileyle e, o günkü şartlarda gelmişsiniz, oturmuşsunuz. E kendinizi meşrulaştırmanız lazım. İşte despot idareciler var. E ne olacak? Bakıyorsunuz ki insanlara hadi bakalım kaderci anlayış. Hocamın konusu aslında bu. Yani insanlar e, yani idarecilerin zalim olur. Ama size düşen nedir? E, susun, oturun, kenara bakıyorsunuz ki bu dönemde insanlar artık fitne, fesat, e, kargaşa. Ya bugün mesela düşünebiliyor musunuz? İki kez Emeviler döneminde Kabe bombalandı. Ya bugünkü anlamda bombalandı. Yani Yezid döneminde adam öldü de öyle bıraktılar. İkincide de işte Haccac'ın ordusu girdi. Üstelik de hac mevsimi. Hazreti Ömer'in e, oğlu gibi bazı adamlar var. Ya bari e, araya giriyorlar, bunlar tarafsız. Ya bari Müslümanlar şey olsun da e, e, nedir e, haccını e, yapsınlar da ondan sonra diye. Nerede kalmıştık diyorlar. Hac bitiyor, ondan sonra yine başlıyorlar ve Kabe bir daha İbn Zübeyir de yere kadar zaten yanıyor, Kabe'nin ahşap kısmı dökülüyor. Şimdi böyle bir yani geleneğiniz var. Bunu bunu aklamanız lazım bir şekilde. E ne yapacaksınız? E, iktidarınızı muhafaza etmek için e, peygamberin kaftanını giyersiniz, konuşursunuz camide, işte insanları toplarsınız vesaire. Ve bu sefer siz kendinizi meşrulaştırmak için peygamber işte cemaatte mesela e, ümmet yetmiş iki fırkaya ayrılacak. E, bunlardan bir tanesi Kurtuluş Fırkası olacak. Ne hikmetse fırkayı naciye olanlar da e, şeydir, e, cemaatten ayrılmayanlar e, cennete girecektir. O fırkayı cemaatten tırnak içerisinde ayrılmayacak olanlar da tesadüfen Muaviye'den gelir o rivayet. altı yüz altmış bir yılın, yılını siz cemaat yılı olduğunu anlarsanız adamın yani rivayetin ne demek istediğini anlarsınız. Buram buram kokuyor işte bir şey. <clears throat> Dolayısıyla da böyle bir gelenek var. Bunun üzerine Abbasiler oturuyor ve Emevileri e, kınalı mumla aratmayacak e, zulümler, baskı, dayatma. Müslümanlar yaklaşık bir yüz yüz elli yıl geçiriyorlar bu süreçte. Geriye dönüyor, bakıyorlar ki eyvah biz ne yaptık? Şimdi Resulullah'ın hayatı, sahabenin hayatına bakın, geldiğimiz noktaya bakın. Buna bir suçlu aranmalı. Suçlu şu diyecekler olmuyor. O zaman ne olacak? Meseleyi kaderci çizgiye irca edersiniz. Ondan sonra da Resulullah da zaten bunları söylemişti. Mesela size çarpıcı bir örnek vereyim. Peygamber bir gün hutbesinde fitne bu taraftan çıkacak dedi ve Ayşe'nin odasının tarafını işaret etti.
Ne anlatır bu rivayet size? Şimdi Hazreti Pe- şey Cemel Savaşı'nı bakın, şimdi Cemel Savaşı var ortada. Şimdi Hazreti Ayşe'nin adını direkt kullanamıyor. Ama o suçlu bu sefer bunu böyle gösteriyor. Necip tarafından çıkacak diyor fitne ve Ayşe'nin odasını işaret etti diyor. Yani bu sefer bu şekilde rivayetler ee, hadi bakalım ardı arkası kesilmiyor. Ve İmam Zühri, işte meşhur İmam Zühri bilirsiniz, isnadı ilk kez başlatan, bu ne biçim iş diyor ya, böyle şey mi olur? Yani Şamlılar bir şey, Irak'la bir şey söylüyor, siz onlara Şamlardan onlara aleyhine bir şey söylüyorsunuz. Ve ondan sonra isnadı başlatıyor. Ve böylece Müslümanlar e, isnatla, yani haberin kaynağını e, ulaştırmaya çalışıyorlar. Yani habere ulaşıp kim bir şey söylediyse bunu izah, yani kaynağını göstermeli. Bunun ölçüsünü aslında e, ilk iki halife koymuş. Dikkat ederseniz Hazreti Ebu Bekir'in bu rivayetlerde vardır. İşte yaklaşık Hazreti Ömer'le birlikte oturuyorlar, konuşuyorlar. dört beş yüz hadisi topluyorlar. Resulullah'tan bizzat sadır olanları topluyorlar. Bunu yayınlayalım. Yani bir, bir tek ağız olsun. Sonra bakıyorlar ki bunun kontrolü kaçar da Müslümanlar Kur'an'ı bırakabilir. Bunu Kur'an mesabesinde görürler. Bakınız o insanlar bu tehlikeyi görüyorlar, vazgeçiyor, geri çekiliyorlar. Diyorlar ki hayır, önce Kur'an. Bakın sahabenin adresi neresi? Yetiyor diyor yani bu. Ha, uygulama zaten var. Yine bunu biz buradan çıkarırız. Vazgeçiyorlar. Ama Hazreti Osman döneminde kontrol kaçınca, o merkezi otorite kontrol kaybolunca e, ok yaydan çıkıyor. Az önce söylediğim gibi işte habire bilgi bombardımanı ve o e, dışa açıldıktan sonra kadim kültürlerle de tanışınca e, artık e, atan atana misali. E, bunu şey olarak algılamayın, böyle basitleştiriyorum ya, e, ve bu kadar da kolay mıydı hocam? Evet, e, bakarsanız isnat zincirleri oluşturulmuştur. E, alırsınız, e, tek tek monte edersiniz. Dersiniz ki işte Enes bin Malik'ten geldi, Ebu Said el-Hudri'den geldi veya işte Hureyre'den geldi. E, Şimdi bu rivayetler, hocam siz rivayetleri inkar ediyorsunuz canım falan, bana çok çıkışırlar. Ya Allah aşkına şimdi e, ortada bir rivayet var. Bu işte az önce verdiğim örnek. Bak sahabenin çıkışını söyledim. Adresini söyledim. Gelecekteki olayları peygamber biliyor. Ya nasıl bilir canım? Ya Kur'an bilemez diyor. İddia bilir. Yer, adres ver. Adrese teslim e, peygambere olaylar söylettiriliyor. Ya böyle bir şey olabilir mi şimdi? O zaman bunun tarihsel koşullarına bakarsınız. Baktığınız zaman da tablo karşınıza çıkıyor. <clears throat> O nedenle de e, Müslümanlar e, bir yüzyıl sonra içine düştükleri durumu görüp de geçmişe bakınca Eyvah dediler. Yani biz çok şeyleri, çok koptuk bu e, meseleden. Dolayısıyla da burada bırakacağım ama bu konuyu e, bu sefer biraz daha kader, şey böyle selefi, daha böyle geçmişi olduğu gibi idealize eden anlayışla birlikte selefilik doğar ve ondan sonra kaderci anlayış ve kaderci anlayış. Bunlar aslında e, Müslümanların kendi yaptıklarından kaynaklanan değil. Bunlar kaderin bir cilvesi. Bunlar eskiden yazılmıştı canım. Oh ne kadar güzel. Ee, şeyi de e, sorumluyu da buldunuz. Ee, kaderde olduğu sizin e, inancınızın bir parçası ve ha sen e, Cemel'de, e, Sıffin'de, e, işte e, sağda solda e, pek çok e, kardeş kanı dökülsün.
Faturayı Allah'a kestin.
Dök, ondan sonra faturayı Allah'a kes.
Ezelde yazılmıştır.
Ne Ezelde yazın, ne güzel. Bunun arka planında böyle bir şey var. Şimdi Selefi Salihin, onlar e, geçmiş e, yanlış yapmaz ama yaptılar. Yapılan yanlışları göremeyince sorumlu birileri olur. O sorumlu e, e, işte e, net olarak bulunamayınca bu sefer de işin içerisine böyle bir durum giriyor.